Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar, beş Kasım'da gerçekleşecek Dolunay sizin on birinci evinizde yaşanacak. Ayrıca üçüncü evinizdeki Güney Ay düğümüne de bir üçgen açı yapıyor. on birinci ev hayallerimizi, ideallerimizi ve arkadaş çevremizi gösterir. Üçüncü ev ise iletişimi, yakın akrabaları, kısa yolculukları teslim, yani temsil eder. Yani bu dolunay hayallerimiz doğrultusunda bazı önemli konuşmalar yapabileceğimiz anlamına geliyor. Ancak e, iletişim kaynaklı yanlış anlaşılmaları da beraberinde getirebilir arkadaşlar. Bunun bir altını çizelim. Bu dönemde geleceğe dair kaygılı, e, yani kaygıyla yaptığınız bir konuşma veya bir karar ya da bir söz uzun vadede e, sizi zorlayıcı bir konumun fitilini ateşleyebilir arkadaşlar. Özellikle arkadaşlarınızla yanlış anlaşılmalar, küsmeler yaşanabilir. Bu yüzden bu hafta ne söylediğinize ve nasıl ifade ettiğinize çok dikkat etmelisiniz. Unutmayalım, şu an Merkür Retrosu'nda gölgeli günlerindeyiz. Ee, bu uzun zamandır planladığınız girişimlerin hayata geçirilmesi için uygun bir zaman ama ani ve plansız ve düşüncesi, yani düşünülmeden e, atılmış adımlar olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Bunun bir altını çizelim. Geleceğe dair planlarımızı değiştirme kararı, korkuyla ve endişeyle hareket etmeyi ve yanlış e, hamleler yapma ihtimalini de göz önünde bulunduralım. Bu yüzden bu süreci sakin, sabırlı, adım adım ilerleyerek yönetmek sizin de hayrınıza olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu haftayı sükunetle ve farkındalıkla geçirmek, e, bu videoyu duyduktan sonra biraz daha temkinli hareket etmek sizin için de olumlu sonuçlar e, doğuracaktır. Bana destek olabilirsiniz arkadaşlar bu videoya beğeni atarak, kanalıma abone olarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.